Allah isimlerinin otoritesi ortaya çıksın diye alemi yarattı. Allahu Teala kendi isimlerinin, esmalarının, otoritelerinin açığa çıkması için alemi yarattı. İşlediğim, az önce konuştuğumuz, işlediğimiz konu Ahmet Ticani Hazretlerinden, Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinden. Çünkü güç yetirilen olmaksızın kudret, ihsan edilen olmaksızın cömertlik, rızıklanan olmaksızın rızık vericilik, yardım isteyen olmaksızın yardım etmek, merhamet edilen olmaksızın merhamet edici olmak, etkileri olmayan işlevsiz hakikatlerdir. Öyle ya. Merhamet, Allah'ın merhamet özelliğinin açığa çıkması için günahkar kul olacak ki ona merhamet etsin. Affedicilik açığa çıkması için günahkar kul olacak ki affetsin. Yoksa günah olmasa o merhametini, o affedicilik vasfını, o sıfatını neyin üzerinde açığa çıkartacak Allahu Teala?
Evet.
E demek ki buradan da çıkıyor. Ne diyor Allahu Teala? İşte siz hiç günah işlemeseydiniz ben sizi helak eder, günah işleyip sonra tövbe eden kavim yaratırdım. Demek ki Allahu Teala'nın tüm bu vasıflarının, bu sıfatlarının açığa çıkması için bunun sıfatların açığa çıkışını gerektirecek bir zuhurat, mevcudatta böyle bir zuhurat olması gerekiyor. Her şey yerli yerinde.
Döngü sabit.
Muhakkak işte Merkez Efendi'nin dediği gibi her şey yerli yerinde yani. Her şeyi ellemezdim, yerinde bırakırdım diyor ya Merkez Efendi. Her şey yerli yerinde olması gereken oluyor. Fakat biz
Biz olayları algılayamadığımız için kendi çapımızdan bakıyoruz.
Allah'ın şeriatına göre şeriatına göre hareket ettiğimizde iyi, doğru, güzel, çirkin ayrımı yapıyoruz. Yoksa olması gereken oluyor zaten alemde. Alemin kemalatının geçen sohbette de belirttiğimiz gibi açığa çıkması için bu derecelenme şart. Eksiklik, noksanlık da olacak. Bu derecelenme olacak ki kemalat açığa çıksın. Allah alemi dünyada karışık yaratmıştır. İki avucunun hamurda karıştırmış, iki avucunun hamurda karıştırmış, sonra bireyleri ondan ayrıştırmış, avucunun birisinde olanlar diğerine dahil olmuştur. Her bir avuçta olanlar kardeşine katılmıştır. Böylece haller bilinmez olmuştur. Bu bağlamda bilginler çirkini temizden, temizi çirkinden ayıklamada derecelenmiştir. İşin sonu bu karışımdan kurtulmak ve her kısım kendi aleminde kalıncaya kadar iki avucun ayırt edilmesidir. Allah şöyle buyurur. Bu Allah'ın murdarı temizden ayırması ve murdarı birbiri üzerine toplayıp biriktirerek cehenneme atması içindir. Ayet-i kerimede. Kendisinde bu karışımdan bir şey kalıp ona sahip olarak ölen kişi kıyamet günü güven içindeki kimselerden birisi olarak diriltilmez. Geçen sohbetimizde anlattığımız mevzu ahlakımızdaki bozulmalar. Bu karışımı işte biz ne yapacağız? Bu dünya hayatında işte bu karışımları ayıracağız. Ayıklayacağız dedik ya. Ahlaken olgunlaşacağız ki tekamül olsun. Yükselme, derecelenme olsun ve kemalata erişelim.
İşte bu karışımdaki kötü olan karışımları kendimizden ayırdığımız oranda o tekamülümüz, o yükselişimiz olacak ki Allah'a kulluğumuzu bilinçli bir şekilde ifa edebilmiş olalım. Bu devri daimimizi tamamlarsak, ahsani takvimliğimize doğru yolculuğumuzu, seyrimizi yaparsak ve bu cihet üzere, bu mahal üzere ölürsek kul olarak görevimizi ifa etmiş olmuş oluruz. Bizdeki mevcut potansiyeli açığa çıkarıp bu has özel olan durumumuzu meydana getirmiş oluruz. Fakat insanların bir kısmı sözü edilen karışımdan hesapta, bir kısmı cehennemde kurtulur. Bakın bu karışımdan diyor, hala bu dünya hayatında ayıklayamayan, kendindeki bu karışımda olan kötü halleri ayıklayamayan insan hesap günü kurtulacak bir kısmı. Dedik ya bir kısmı cehennem şeyde kabirde azap çekecek. Günahlarımızın e, affedilmesi için, temizlenmek için bir kabir azabı var. Kabir azabında temizlenemeyen hesap günü dirildiği zaman mahşer alanındaki duraklardan bahsettik. elli beş durak. Her biri bin sene dedik. Onlara geleceğiz. elli beş bin sene yapıyor. Oradaki eksiklik ve noksanlığımızda mahşer alanındaki o duraklarda aç susuz beklemek, aç susuz çıplak bir vaziyette beklemek suretiyle o karışımdan insan arınıyor, temizleniyor. Çünkü cennet safların gireceği yer. Saflaşmadan giriş yok. Bu dünya hayatında saflaşamadıysak, imanlıysak, öbür tarafta kabir azabından başlamak suretiyle kabirde saflaşma devam ediyor. Mahşer alanında dirilmekte, mahşer alanındaki duraklarda saflaşma devam ediyor. Orada da saflaşamayan kul cehennemdeki azaba düçar olarak orada saflaşıyor. Müslüman için geçerli bu. Cehennemde saflaşıyor. Artık kaç sene, kaç bin sene yanacaksa, ne kadar günahı varsa, saflaşması için ne kadar süre gerekiyorsa, orada saflaştıktan sonra, o saf hale geldikten sonra cennete geçiş yapıyor. Bu karışımlarımızdan, bu kötü karışımlardan ayıklanma bu şekilde oluyor. Onun için uyanın diyor ehlullah. Bu karışımlarınızı bu dünya hayatındayken temizleyin. Temizlenmeyi kabire bırakmayın. Temizlenmeyi mahşer alanına bırakmayın. Temizlenmeyi cehenneme bırakmayın. Bu dünya hayatındayken temizlenmeye gayret edin. Söz konusu kimseler şefaat ehli olanlardır. Heh, kurtulduğunda ise oradan çıkartılırlar. Cehennemden çıkışı kastediyor. Kurtulduğunda bu karışımdan oradan çıkarlar. Söz konusu kimseler şefaat ehli olanlardır. Geçen sohbetimizde bahsettik. Allahu Teala belli bir seneden sonra şefaat etme yetkisini Peygamber Efendimiz'e verip de tüm Müslümanların şefaat ettiği durum. Bu dünyada iki kabzadan birinden ayrışanlar ise ahiret hayatında kendi hakikatiyle kabrinden nimete veya ateş azaba ulaşır. Çünkü o karışımdan arınmıştır. İşte bu alemin varlık gayesidir. Bu iki avuç hakkın kendinde sahip olduğu bir niteliğe dönen iki hakikattir.
Bu nedenle şöyle dedik. Cehennem ehli onu azap edici, cennet ehli ise nimet verici olarak görür. Bu çok değerli bir sırdır. Umulur ki sen de bu müşahade esnasında ahirette onu öğrenirsin. Muhakkikler ise söz konusu sırra bu dünyada ulaşırlar. İnşallah o muhakkiklerden oluruz da bu dünyada ulaşırız. Öbür ahirette bu sırrı öğrenme.